Merhabalar arkadaşlarım. Bugün sizlerle orbital yayınlarının 9. denemesini çözeceğiz. İlk sorumuza başlayalım. Şimdi sorumuzda altı çizili olanlardan hangilerinin yükseltgenme basamakları aynıdır diye bize sormuş. Yapmamız gereken şu. Arkadaşlar bileşiklerde toplam 0 olacak şekilde bunları değerlendiriyoruz. Yani ne yapıyoruz? Bakın şimdi oksijen arkadaşlarım burada eksi 2 değerli kalır. Hidrojen artı 1 değerli kalır. Bunları ne yapmanız lazım? Ezberlemeniz lazım arkadaşlar. Şimdi eksi 2 çarpı 4'ten bakın eksi 8 oldu. Hidrojenden artı 2 geldi. Kükürdü bilmediğim için x diyeyim. Toplamı 0. Neden 0? Çünkü bak sağ üst köşede herhangi bir şey yazmıyor. O zaman bunu 0 alıyorsun. X'iniz buradan 6 olarak geliyor arkadaşlar. O zaman burada birinci de 6'ymış. İkinci de oksijen eksi 2 alır arkadaşlar. Hadi şuraya onu da yapalım. Şöyle yapalım. Oksijen eksi 2 alacak. Sodyum artı 1 alacak. O zaman klor burada artı 5 almak zorunda. O zaman şuraya 5 yazdım. Üçüncüde arkadaşlar zaten klor eksi 1 alıyor. Çünkü bak kalsiyum artı 2 bunları çaprazlar. Yani onu da şöyle gösterelim. Şöyle kalsiyum klor. Bak bunu böyle buraya çaprazla. Bu artı 2. Burada 1 var. Çaprazla eksi 1. O zaman burada eksi 1 aldı. Arkadaşlar dördüncü potasyum permanganatta bakıyorum. Artı 7 alıyor. Artık ona hesaplamasını yapmadım. Beşinciye geldim baktım. Beşincide de şöyle yapıyorum. Eksi 2 artı 1 artı 6. Yani artı 6. Ya bakın 1 ve 5'te arkadaşlar artı 6 almış. O zaman cevabımız Edirne olarak geliyor. Evet, ikinci sorumuz arkadaşlar tipik bir soru. ÖSYM bu soruları da çok seviyor. Şimdi inceleyelim. Bakın diyor ki K ve L arası 60 santim aynı anda açılıyor ve K'dan 40 santim uzakta karşılaşıyor. Yani diyelim ki bak şurada karşılaşmış olsunlar. Tam şu noktada. Arkadaşlar bakın şurası 40 santim ise toplam 60 olduğuna göre şurası da 20. O zaman ben ne anlıyorum buradan arkadaşlar? Buradan buraya gelen X'in hızı, şurası da Y'nin hızı. Bak X Y'ye göre 2 kat daha fazla yol kat etmiş. O zaman ben diyorum ki X'in hızı bölü Y'nin hızı 2 bölü 1. Şimdi bu burada dursun. Bakın difüzyon hızındaki formül neydi? X'in difüzyon hızının Y'nin difüzyon hızına oranı bunların mol kütlelerinin kareköküyle ters orantılıydı. O zaman arkadaşlar burada benim oranım 2 bölü 1 eşittir kök içinde Y bölü X ise her iki tarafında karesini alırım.
Buradan Y bölü X'i 4 bölü 1 bulurum. Yani ne oluyor arkadaşlar bakın burada. Demek ki X'in 1 ise Y'nin 4. Yani aralarında 1'e 4 ilişki varmış. Bu hangisinde var? Mesela X'e bakayım. Oksijen 32. 16 bu bana uymadı. 64'e 16. Bak burada bir oran var. Ancak benim istediğim X'in 1 Y'nin 4 olması. Burada tam tersi. O yüzden B'ye atlamayın. C'ye baktım. 20'ye 80 MA'sı. Bakın burada biz ne yapıyoruz arkadaşlar? MA ikisinde de molekül ya da mol kütlesi hesaplıyoruz. Benim istediğim şey burada C şıkkında var. O zaman doğru cevabımı C olarak ne yapabilirim arkadaşlar? Alabilirim. Tamam. Evet, devam edelim arkadaşlarım. NH3 bazı bilgiler verilmiş. Hangisi doğrudur diye bize sormuş. Bakın arkadaşlar. Molar oluşma entalpisi diyor ise molar geçen her şeyi 1 mol için hesaplandığını düşüneceksiniz. Burada 2 için hesaplanmış. O yüzden bir yanlış. Ürünlerin ısı kapsamı reaktiflerden fazladır. Arkadaşlar şimdi bakın bunu şöyle gösterelim. Şurası giren, şurası ürün oluyor. Burada tarif edilene göre. Arkadaşlar burada ürün eksi giren dediğiniz şey nasıl bir değeri var? Pozitif. Neden? Çünkü bak ürün değerine geldim baktım. Mesela burası 5 ise giren değeri 2 olsun. Bak çıkardım 3. 3 büyük 0. Yani bu ne demek? Endotermik demek. Benim tepkime baktım. Bak egzotermik ısı nerede? Ürün nerede? O zaman 2 de yanlış. 7'şer gram bunlardan alındığında 23 kilojül ısı açığa çıkar demiş. Şimdi arkadaşlar burada da esasında sınırlayıcı bileşeni bulmanız gerekiyor. Ben burada ne yapacağım? Şimdi bakın. N2'nin mol sayısını hesaplıyorum hemen. 7 bölü arkadaşlarım 14 çarpı 2 28. 7 bölü 28'den 1 bölü 4 yani 0,25. H2'nin arkadaşlarım 7 bölü MA'sı 2. Buradan 3,5 geldi. 3,5 yazdım. Peki hangisi sınırlar? Tabii ki de az olan yani 0,25'lik sınırlayacak. Bak oran 1'e 3 olduğu için bundan da 0,75 harcanacak. Gerisi beni ilgilendirmiyor. Artık burada yapmam gereken şey ne? Şimdi bakın bunun delta H değeri eksi 92 mi? Tabii ki de öyle. O zaman 1 mol N2'den tepkimeye girdiğinde eksi 92 ısı açığa çıkıyor ise 0,25 girdiğinde ne kadar ısı açığa çıkar diyorsunuz arkadaşlar. Buradan 4'te 1. O zaman bunun 4'e bölümü ne olur? 23 olarak gelir. O zaman arkadaşlarım benim 3. öncülüm neymiş? Doğru olarak geliyormuş. Cevabımız C olarak geldi.
Evet, 5. soruya bakıyoruz. Klasik bir hız sorusu arkadaşlar. Şimdi bakın bazı durumlarda sabit olmadığında gözünüz korkuyor. Bunun yorumunu iyi dinleyin. Şimdi ben burada gelip ikinci ve üçüncü deneye bakıyorum. X'ler sabit. Y arkadaşlarım 1,5 katına çıktığında bakın burası da 1,5 katına çıkmış. O zaman arkadaşlar R eşittir K çarpı Y diyebilirim. Y'nin bir katına bağlı. Şimdi farklı bir renge geçtim. Yeşile geçtim. Artık 1 ile 2'yi inceleyeceğim. Bakın normal olarak deneylerin hepsine baktığınızda arkadaşlarım Y'nin sabit olduğu yok. Bu yüzden herhangi bir deneyde yorumlamamı yapacağım. Tamam. Şurada bakın ilk önce şunu düzelteyim. 10 üzeri eksi 4 demiş şuraya. Ben bunu şöyle yazayım. Nasıl yazalım bunu? 0,1 şekline getirsek. Neyse. Bunu küçültüp şunu arttırsak diye düşündüm arkadaşlar. Şurada 10 üzeri eksi 4 var ya arkadaşlar. Şunu 10 üzeri eksi 3 formuna getirsem daha güzel olur mu diye düşündüm de. Öyle yapsak daha iyi olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani ben bunu şöyle yapayım. Bunu 10 üzeri eksi 3 yapayım. 1 olan kısmı da 0,1 yapayım. 0,1 yapayım. Şu an hepsi 10 üzeri eksi 3 tabanında oldu. Bak daha güzel görülecek. Şimdi ben burada 1 ve 2. deneylere bakıyorum. Y'nin etkisini biliyorum artık. Y burada 4 katına çıktığında hız da Y'nin birinci kuvvetine bağlıysa o zaman hızın da 4 katına çıkması lazım. O zaman bakın sizin burada Y'ye bağlı olan etkiniz ne? 0,1 çarpı 4 yani 0,4 çarpı 10 üzeri eksi 3 olması. Şimdi artık X'in etkisi var. Meydana gelecek etkisi var. Yani X 4 katına çıktığında hızım artık 0,4'ten 1,6 oluyormuş arkadaşlar. Yani 4 katına çıkıyormuş. O zaman burada X'in de birinci kuvvetine bağlıdır diye bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. O zaman birinci öncülüm benim için doğru oldu. Şimdi verilen hız sabitinin sayısal değeri demiş verilen sıcaklıktaki. Arkadaşlar bunu yapmak için herhangi bir deneyde yerine koyuyorsunuz. Biz birinci deneyde verilenleri yerine koyalım. Tabii ki nerede yerine koyuyoruz? Şu bulduğumuz yerde. Diyorum ki arkadaşlar R eşittir yani 10 üzeri eksi 4 eşittir K çarpı X'inizin değeri 10 üzeri eksi 3, Y'nizin değeri 10 üzeri eksi 3. Buradan işlem yaptığımda 10 üzeri eksi 4 bölü 10 üzeri eksi 6'dan 10 üzeri 2 yani 100 olarak cevabı 2'yi de doğru olarak buluyorum.
Verilen sıcaklıkta X'in derişimi 4 katına çıkarılırsa, bak şimdi X'in derişimi 4 katına çıktı. Y'nin derişimi yarıya indirilirse 1 bölü 2 yaptım. Bunda bu sadeleşti. Net 2 kat arttı. Bu demiş ki hızı değişmez. O zaman bu hatalı. Yani cevabım Ceyhan olarak geliyor arkadaşlar. Geldim 6. soruya. Şimdi delta H küçük 0 demek arkadaşlar. Delta H küçük 0 demek egzotermik demek. Egzotermik olduğunu yazdım. Sıcaklığını arttırıyorum. Bakın arttırırsam bozulan dengedeki bu artışı azaltmak için sistem ne yapacak? Sol tarafa doğru ilerleyecek. O zaman toplam molekül sayısı azalır demiş arkadaşlar. Bakın burada toplam molekül 1 iken burada 2. O zaman artacak. Bu gitti. İleri ve geri yöndeki tepkimelerin hızı artar. Arkadaşlar sıcaklık arttığı için bunun artışını bekliyoruz. Denge sabitinin sayısal değeri azalır. Arkadaşlar sıcaklık değişimi K'nın değerini etkiler. Peki nasıl etkiler? Şimdi K ürün bölü giren demekti. Ürünün burada derişim ne oluyor arkadaşlar? Bakın sol tarafı girenlere kaydığı için bunun derişimi azalırken bunun derişimi artıyor. Yani ürün azalıp giren artıyorsa o zaman K'nın değeri azalır. Yani 3 de doğrudur. Doğru cevabımız A şıkkı olarak geliyor. 7. soruya bakıyoruz arkadaşlarım. Şimdi 13 gram çinko ile 400 ml sodyum hidroksit tamamen tepkimeye giriyormuş. O zaman gelin ilk önce çinkonun mol sayısını hesaplayalım arkadaşlar. Burada 13 bölü 65'ten 0,2 buluyorum. Şimdi 0,2 ise bak bunun katsayısı 1. Burası 2. O zaman 0,2 0,4 mol sodyum hidroksit geliyor. Arkadaşlar sodyum hidroksitin molaritesini bulmak için N bölü V'den 0,4 mol bölü 400 mililitre 0,4 litre yapar. 0,4 litre diyorum ve 1 olarak buluyorum. Şimdi gençler bize bunun pH'ını sormuş. Sodyum hidroksit. Sodyum artı OH eksi şeklinde iyonlaşır. Bakın ortamda 1 molar bundan varsa 1 molar da bundan vardır. 1 molar demek 10 üzeri 0 molar demektir. O zaman ben derim ki POH eşittir eksi logaritma OH derişimi yani 10 üzeri 0'dan 0 gelir. Arkadaşlar 25 derece pH artı pOH 14 olduğuna göre pOH'ı 0 ise pH kaçtır? 14 olarak gelecektir arkadaşlarım. Evet 8. sorumuza geldik.
Bir çözünürlük çarpımı sorusu arkadaşlar. Şimdi kalsiyum bromürümüzü iyonlaştıralım şurada. Kalsiyum bromür. Kalsiyum 2 artı artı 2 brom eksi. Şimdi kalsiyum bromun çözünürlüğünü bilmiyorum. X diyorum. Katsayısı 1 olduğu için kalsiyum X. Bromür ise 2 olduğu için 2X arkadaşlar. Burada KÇÇ dediğim şey 4 çarpı 10 üzeri eksi 12 eşittir. Kalsiyumun derişimi X. Bromürün derişimi 2X. Başına da 2 olduğu için karesi. Hangi 2? Yani şu 2'den bahsediyorum. Arkadaşlar buradan hesaplama yaptığınız takdirde X'inizin 10 üzeri eksi 10 üzeri eksi 4 olduğunu buluyorsunuz. Yerim olmadığı için bu işlemi kafadan yaptım arkadaşlarım. O zaman kalsiyum bromürün suda çözünürlüğü 10 üzeri eksi 4 olarak geldi. Bir doğru. Şimdi 100 mg çözülmüş kalsiyum bromür içerir demiş. Şimdi gençler bakın. Şurada 10 üzeri eksi 4 molar kalsiyum bromür var. Mol sayısını bilmiyorum. Hacmini biliyorum. 5 litreymiş. 5'imi buraya yazıyorum. Mol sayım buradan 5 çarpı 10 üzeri eksi 4 geldi. Şimdi arkadaşlarım bunun kütlesini bilmiyorum. MA'sını biliyorum. 200. M buradan arkadaşlarım 0,1 gram olarak geldi. 0,1 gram 100 miligrama eşit olarak geliyor. Yani ikinci öncülüm de benim için doğru. Arkadaşlar suyun bir kısmı buharlaştırılsa iyonun molar derişimi artar demiş. Bu ifade doğru bir ifade değil canım arkadaşlarım. Cevabımız buradan ne olarak geldi? 1 ve 2 olarak geldi. Evet, geldim 9. soruya. Şimdi bakın arkadaşlar, bu şekilde şematik bir gösterim varsa şu taraf her zaman anot, bu tarafta her zaman katottur. Her zaman katottu. Peki anot ve katotta ne oluyordu? Anotta arkadaşlar yükseltgenme oluyordu. Katotta ise indirgenme oluyordu. Şimdi bakın bana alt tarafta alüminyumun indirgenmesini vermiş. Bana ne lazım? Yükseltgenme potansiyeli lazım arkadaşlar. O zaman bunu ters çeviriyorum. Yani arkadaşlar alüminyum 3 artıya dönüşüyor. 3 elektron vererek potansiyeli 1,66 oluyor. Aynı zamanda gümüş için aynısını yapıyorum. Tabi bakın siz sol taraf anotun olup olmadığını unutursanız burada indirgenme potansiyelinden de gümüşün büyük olduğu için katotun gümüş olduğunu ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz arkadaşlar. Yani benim dediğimde burada farklı yöntemlerle burada yol alabilirsiniz. Tamam. Şu ikisinin toplamı size E0 pili verecek. Topladım.
2,46 olarak geldi. O zaman bu bir galvanik hücredir. 2,46 doğrudur. Alüminyum elektrotun kütlesi zamanla azalır. Neden? Bakın alüminyum katısı ortamdaki ne yapıyor arkadaşlar? Sulu çözeltiye geçiyor. O zaman elektrotun kütlesi ne olacak? Zamanla azalacak. Bu da doğru. Dış devrede alüminyumdan gümüşe gider demiş elektronlar. Yani anottan katoda gider. Bu da doğru. Hücre potansiyelinin değeri zamanla değişmez. Arkadaşlar bakın zamanla değişmemesi için buradan elde edilen pilin sonsuza kadar çalışması demek oluyor. Bu mümkün mü? Tabii ki de hayır. Yani potansiyel değişir arkadaşlar. O zaman bir pil aldığımızda biz bunu sonsuza kadar kullanalım derdik. Bu söz konusu değil. Bu yüzden cevabımız Edirne olarak geldi. 10. soruya bakıyoruz. <clears throat> Gençlik bakın. Hem sodyum klorür hem sulu çözelti. O zaman siz bak şu işlemi yapacaksınız. Anot yazıyorsunuz, katot yazıyorsunuz arkadaşlar. Burada ne oluyormuş? Elektroliz. Elektrolizde anyonlar anotta yükseltgenecek. Ortamdaki anyonlar sudan gelen OH eksiler ve sodyum klorürdeki klor eksi. Katotta H artı ve sodyum artı var. Arkadaşlar bakın anot ne olacak? Elektron vererek yükseltgenecek. Yükseltgenecek. Katot elektron alarak indirgenecek arkadaşlarım. Kafanız karışıyor ise mesela anota gelen herhangi bir tepkimeye yazın. Klor eksi anotta her zaman yükseltgenme olur. Bak bunu unutma artık. Ne oldu? Bak eksi 1'den 0'a. Eksi 1'den 0'a gitti. Pardon arkadaşlar ufak bir şey oldu. Şöyle yaptım. Eksi 1'den 0'a gitti arkadaşlarım. Doğru mu? Burada. Tabii şuraya bir de 2 yazmam lazım. Şuraya 2 elektronu yazmam lazım. Bak yük şurada eksi 1'den 0'a gitti arkadaşlar. Yani ne oldu? Yükseltgendi. Bunu yapması için ne yapması lazım? Elektron vermesi lazım. Ezbere gerek yok. Bu şekilde aklınızda kalsın. Şimdi ben burada çıkacak maddeleri ilk önce bir şey yapayım. İrdeleyeyim. Ne çıkacak? Elektron verme eğilimlerine baktım. Şu an anotu belirliyorum. Klorun yüksekmiş. O zaman burada ilk önce klor gazı açığa çıkacak. Ve devreden 0,2 Faraday'lık yük geçiyormuş. Arkadaşlar bakın. 1 Faraday 1 mol elektron demek. O zaman bu 0,2 mol elektron demek. Ben buraya gelirim 0,2 yazarım. 2'ye 1 oran olduğu için bu da 0,1 mol yapar. Normal koşullarda 1 mol 22,4 litre ise 0,1 mol 2,24 litre yapar. O zaman şurada 2'yi direkt ne yapmış olduk? Halletmiş olduk arkadaşlarım. Tamam. Geldim birincisine. Katotta demiş ki Ne olur? Hidrojen gazı çıkar bak. Yani hidrojenin ilk önce burada şey olduğunu söylüyor, indirgendiğini söylüyor. Peki ben bunu nereden anladım? Bak hidrojen burada artı 1'di. Burada 0 oldu. Peki doğru mu? Elektron almasına bakacağız. Bunu ters çevirirsem bak hidrojenin eğilimi sodyumdan ne oldu? Büyük oldu. O zaman burada hidrojen açığa çıkacak. O zaman ben birinciye de doğru derim. Çözeltinin pH'i zamanla azalır. Şimdi gençler bakın burada ne oluyor? OH iyon derişimi zamanla artıyor. OH iyon derişimi zamanla artarsa pOH değeriniz azalır. pH değeriniz ne olur? Artar. Bu ne demiş? Azalır demiş. O zaman yanlış. O zaman cevabım C olarak geldi arkadaşlar. 11'e geldim. Arkadaşlar 11'de dublet ve oktet kuralına bakıyorsunuz. Yani sayıyorsunuz. Şimdi birinciye baktım. Bakın birincide şu karbona bakın arkadaşlar. Fazla gittik. Şöyle yapayım. Bak say toplamını 2, 4, 6, 4 de burada 10. Olamaz. Gitti. 2'ye baktım. Herkes bak hidrojen 2'ye tamamlamış. Karbonlar 8'e, burada da 2'ye tamamlamış. O zaman sorun yok. Karbondioksite baktım. Şu oksijen 8. Elektronları say bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Karbon 8. Oksijen. Bak 4 elektron burada. 2 burada 6. Burada 2 tane daha olması lazımdı ama yok. O zaman yanlış. O zaman cevabım Adana olarak geldi. Evet. 12. soruya bakıyoruz. Gençlik her zaman yaptığımız gibi eğer bir soruda KÇÇ veriliyor ise, moller veriliyor ise ve senden dengeye ulaştığını deyip bu tür şeyler istiyorsa yalancı denge sabitini hesapla. Yani QC'yi hesapla. QC ne demek? Ürün bölü giren. Şimdi 2 litrelik bir kap varmış. 1 mol N2 varmış. O zaman N2'nin 0,5 molarlık bir derişim var. 0,5 molar. H2 4 bölü 2'den 2. NH3'te 1. O zaman ürün bölü giren yapayım. Yani N2 0,5 çarpı H2 için 2'nin kübü. NH3'ün içinde 1'in karesi yapıyorum arkadaşlar. Buradan ben QC değerimi kaç olarak buluyorum? 4 olarak buluyorum. Şimdi bakın QC değeri küçüktür KC değeri geldi. Dengeye gelmesi için sisteme bak diyor ki dengeye ulaşsın. QC'nin artması lazım. QC'nin artması için ürünün artıp girenin azalması lazım. O zaman arkadaşlar sistem sağ tarafa doğru ilerleyecek. Şimdi sağ tarafa doğru ilerlerse bakın alt tarafa tekrar yazıyorum.
2NH3 şöyle arkadaşlar N2 artı 3H2 şeklinde yazdım. Ve ortamda bundan 1 molar, N2'den 0,5, H2'den 2 var. Ve şu an sağ tarafa doğru ilerliyor. Arkadaşlar sağ tarafa doğru ilerlediğinde bundan 2A kadar azalırsa bundan A oluşacak. Bundan da 3A kadar oluşacak mı? Tabii ki evet. Nereden gittim? Katsayılardan. NH3'ün derişimi 1 molardan daha küçük olur demiş. Bu benim için doğru mu arkadaşlar? Tabii ki de doğru. Neden? Çünkü bak 2A kadar azaldı. İleri tepkime hızı geri tepkime hızından büyük olur. Arkadaşlar dengeye ulaştığında diyor. Dengeye ulaştığında ileri hız ile geri hız birbirine eşit olacak. O yüzden gitti. H2'nin derişimi 2 molardan büyük olur demiş. Bakın H2'nin son durumda 2 artı 3A kadar derişimi var. Bu da doğru. O zaman doğru cevabınız B şıkkı olarak geliyor arkadaşlar. Evet, geldim 13'e. Bağ sayılarını sormuş. Arkadaşlar artık bunu hepinizin yapabileceğini düşünüyorum. N2 arkadaşlarım şu şekilde. Yani bunları artık öğrencilerimizin ezbere biliyor olmasını bekliyoruz. Ben şu an noktalarını koymuyorum. Sadece bağ sayısını gösterdim. Bakın bütün hepsinde şu şekilde bağ sayısı var. Doğru cevabınız E olarak geliyor arkadaşlar. Güzel bir denemeydi. Umarım sizler için faydalı olmuştur arkadaşlarım. Diğer soru çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.